Merhaba sevgili gençler. Matematik yazılı sorular ile karşınızdayız. İkinci dönem ikinci yazılı ve dördüncü sınıflar için tabii ki yeni hazırlanmış çok güzel bir sınav. Yazılı da büyük ihtimalle karşınıza çıkacak. Lütfen sonuna kadar izleyin ve not alın. Defalarca izleyin. İyice öğrenin arkadaşlar. Bu yazılı sorular çıktığı zaman sizin de yazılı kağıdında bakın şurada yüz yazmaması için hiçbir nedeni yok. Bir alabilirsek tabii ki kalemimizi. Hala alamadık. Neden olmuyor? Evet, şimdi oldu. Şurada sizin de kağıdınızda yüz yazacaktır. Evet. yüz için ne dersiniz? Hemen başlayalım. Birinci soru. Aşağıdaki kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Evet, kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralarken neye bakıyoruz arkadaşlar? Pay ve paydalarına bakıyoruz. Evet. Burada neleri eşit arkadaşlar? Paydaları eşit. Eğer paydalar aynı ise payı büyük olan kesir büyüktür. Evet, burada paydalar aynı olduğuna göre payı en büyük olan hangisidir? Şurada on iki. O halde en büyük olan on iki bölü beş. Burada ne diyor? Büyükten küçüğe sıralayınız. Sıralayalım o halde. on iki bölü on beş. Büyüktür. Ee, o özür diliyorum. Küçüktür işareti koyduk. Çünkü büyükten küçüğe olacaktı. Hemen büyüktür işareti koyalım. Büyüktür. Ondan sonra hangisi geliyor? İkinci sırada gördüğünüz gibi on geliyor arkadaşlar. O halde on bölü on beş büyüktür. Ondan sonra ne geliyor? Üçüncü sırada dokuz geliyor. O halde dokuz bölü on beş. Bu da büyüktür. Sırada ne var? beş var. Pardon, şu dördüncü sırada. Dördüncü sırada beş var. beş bölü on beş. En son sırada payı en küçük olan üç. Beşinci sırada. O halde en küçük üç bölü on beştir arkadaşlar. Evet, büyükten küçüğe doğru sıraladığımız zaman paydalar eşit ise payı en büyük olan en büyüktür. Unutmayınız arkadaşlar. Payı büyük olan büyüktür. Yazalım şurada. Paydalar eşit ise payı büyük olan büyüktür. Evet. İkinci sorumuza, pardon, aynı sorunun ikinci, evet ikinci sorumuş. İkinci soru. Burada da küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru sıralayabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor burada da? Burada da neler eşit hemen bakıyoruz. Burada da paylar eşit. Yukarıda paydalar eşitse. Peki paylar eşit ise ne yapmamız gerekiyor burada da arkadaşlar? Paylar eşit ise hemen yazalım bunları da. Şuraya yazalım. Paylar eşit ise hemen geliyoruz. Paylar eşit ise Evet, özür, kısa bir ara verdik. Hemen şuraya notumu alıyorum arkadaşlar. Şuraya önce yazalım. Paylar eşit ise ne olacak sevgili gençler? Paydası küçük olan büyük olur. Paydası, paydası küçük olan büyüktür. Evet. O halde neye bakacağız? Paydası küçük olan büyüktür. Küçükten büyüğe. O halde paydası küçük olan büyük ise paydası büyük olan da ne olacaktır? Küçük olacaktır, değil mi? Hemen bakalım o halde. Ne diyor? Paylar eşit ise paydası küçük olan hangisinin paydası en küçük? Şu en küçük. O halde en büyük budur. Peki biz buradan ne diyoruz? Küçükten büyüğe doğru. O halde paydası en büyük olan da küçük olacaktır arkadaşlar. Paydası en büyük olan da küçük olacaktır. O halde en küçük hangisidir? Paydası en büyük olan dokuz. Birinci sırada yedi, ikinci sırada beş, üçüncü sırada dört. Pardon beş, üçüncü sırada dört, dördüncü sırada. Burada iki var, iki de beşinci sırada olacak. Çünkü ne diyor? Paydası küçük olan büyük ise burada en büyük olan hangisidir o halde? iki bölü üç. Ama biz küçükten büyüğe doğru istediğimize göre burada en büyük olan küçük olacağı için hemen sıralayalım arkadaşlar. üç bölü dokuz küçüktür arkadaşlar. Neyden? Sırada ne var? yedi. üç bölü yediden. O da küçüktür. yediden sonra ne vardı? beş vardı. üç bölü beş. O da küçüktür. üç bölü dört. O da küçüktür. üç bölü ikiden. Yani burada en büyük olan hangisi? iki. En küçük olan ise üç bölü dokuz arkadaşlar. Evet, bu sorumuzu da yaptıktan sonra çok dikkat gerektiren bir sorudur. Geçelim bir sonraki aşağıdaki çıkarma işlemlerini yapınız. Çıkarma işlemleri demiş ama toplama işlemleri de var burada arkadaşlar. Hemen yapalım. Burada paydalar eşit olduğuna göre paydaları eşitlemeye gerek yok. Direkt yapıyoruz arkadaşlar. üç artı beş artı iki bölü sekiz. Sonuç ne çıkar? üç, beş daha sekiz, iki daha on. O halde burada sonuç ne çıkacaktır? on bölü sekiz. İkinciye geçelim. üç tam, bir tam daha kaç eder arkadaşlar? dört tam. O halde dört tamı şuraya yazdık. dört tam. üç, bir daha kaç eder?
dört eder. Zaten beşte paydalar eşit, eşitlemeye gerek yok. beş. O halde dört tam dört bölü beş. Geçelim buraya. Ama buranın e, ilk iki tanesi toplamaydı. Burada dikkat ediyoruz. Bu, bunların arkadaşlar son iki tanesi çıkarma. Çıkarmaya dikkat edelim. altı eksi iki eşittir dört bölü sekiz zaten eşittir arkadaşlar. Paydalar eşit olduğuna göre paydaları aynen yazıyoruz. Geldik tam sayılı. beş eksi bir. beşten beş ile eksi biri topladığımız zaman kaç olur arkadaşlar? dört olur. biri çıkarmamız gerekiyor. Bölü dört eksi bir. Çünkü burada eksi var gördüğünüz gibi. Şurası eksi olduğu için dört eksi bir üç olur sevgili gençler. dokuz payda olarak aynen yazıyoruz. O halde dört tam üç bölü dokuz olur bu sorunun cevabı. Bir sonraki sorumuz nedir arkadaşlar? Bir çeviri, çevirimler, e, ölçümler arası çeviri var arkadaşlar. üç yüz on, üç yüz on iki santim kaç metre, kaç santimetre eder diyor. bir metre yüz santim olduğuna göre burada üç yüz santim var. üç yüz santim o halde üç metre on iki santim. on iki santim arttığına göre üç metre on iki santim. Buraya geldik. sekiz metre kaç santim eder arkadaşlar? bir metre yüz santim olduğuna göre sekiz metre sekiz yüz santim artı yedi santim. Yani sekiz yüz yedi santim. Özür. sekiz yüz yedi santimetre. üç bin iki yüz yetmiş beş metre. üç bin metre ne eder arkadaşlar? üç kilometre. Çünkü bin metre bir kilometre eder. Evet, üç kilometre. Kaç metre var? Burada iki yüz yetmiş beş kaldı. iki yüz yetmiş beşin içinde kaç metre var? iki metre var. iki metre. Kaç santim kaldı? yetmiş beş santim arkadaşlar. yetmiş beş santimetre. üç kilometre, iki metre, yetmiş beş santimetre. beş santimetre ile sekiz milimetre kaç milimetre eder diyor. bir santim on milimetre ettiğine göre arkadaşlar beş santim elli milimetre eder. sekiz milimetre de burada var. elli sekiz milimetre etti sevgili gençler. Geçelim sağ tarafa. Bakalım. Ne diyor burada? Kilogramı çevirin diyor burada. beş kilo iki yüz altmış gram kaç gram eder? bir kilo bin gram ettiğine göre beş kilo beş bin gram eder. beş bin gram, iki yüz altmış gram da burada vardır. beş bin iki yüz altmış gram etti arkadaşlar. on kilogram kaç gram eder? on bin gram eder. O halde on bin yedi yüz elli gram. Çünkü yedi yüz ellisi de burada var arkadaşlar. on bin yedi yüz elli gram etti. Burada yedi bin yüz beş gram. yedi bin yüz beş gram kaç kilo eder arkadaşlar?
bin gram bir kilo ettiğine göre burada kaç bin gram var? yedi bin gram var. O halde yedi kilo, geriye ne kalıyor? yüz beş gram. yedi kilo yüz beş gram. Burada on bir bin elli gram var arkadaşlar. on bir bin gram kaç kilogram eder? on bir kilo. Geriye ne kaldı? elli gram. on bir kilo elli gram eder sevgili gençler. Evet, bu sorumuz da bitti. Lütfen siz videoyu durdurarak yavaş yavaş not alarak yapabilirsiniz. Biz biraz hızlı gitmek zorundayız çünkü sevgili gençler. Gelelim burada aşağıdaki yapıların kaç birim küp, evet kaç birim küpten oluştuğunu altına yazınız diyor arkadaşlar. Hemen yapalım o halde. Burada kaç, kaç kat burası? bir, iki, üç, dört kat değil mi? Hata yapmayalım. bir, iki, üç, dört kat. dört kat ise burası kaç arkadaşlar? dört. Aa, neden yazmıyor? Şurası dört. Şurası da dört. Şurası da dört. O halde burası da dört tane var. Burada dört tane var. Burada dört tane var. Toplam dört, sekiz, on iki tane burada var. Bir tane de burada var arkadaşlar. bir. Bir de burada var. on iki, on üç, on dört. O halde burada kaç tane var? on dört tane var. Rehberlik servisi yazımız çıkıyor arkadaşlar. Siliyor onu. O halde burada kaç tane varmış birim küp? on dört tane var. Peki buraya gelelim sevgili gençler. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada üç burada var. üç burada var. altı. Şurada kaç kat arkadaşlar? bir, iki, üç kat. üç de şurada var. Şuradaki üç gitmiş. bir burada var. bir burada var. Üstünde yazılmıyor mu bunlar? Yazılmıyormuş. bir burada var. bir burada var. Neden yazılmıyor ya? İlginç. Şöyle uzağa yazarsak olur mu? Olmuyormuş. O halde üç, altı, dokuz. Bir tane de burada var. on. Bir de burada var. on bir eder arkadaşlar. Burada on bir birim küp. Peki buraya gelelim. bir kat, iki kat, üç kat. Burası da üç kat o zaman. Burada üç tane var. Burada da üç tane var. Burası iki kat. Burada iki tane var. Burada iki tane var. Burada bir tane var. Burada bir tane var. üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki birim küp burası da sevgili gençler. Geçelim buraya. Aa, burada da rehberlik servisi logomuz varmış. Burada da yazı yazamayacağız bakalım. Burası kaç kat arkadaşlar? bir, iki, bir de şu alt kat üç. Şurası üç kat. üç kat olduğuna göre burası üç, burası üç. Şunu sileyim arkadaşlar. Şurayı silelim. Hata olmasın. Ya ne bloğu git ya. Rehberlik servisi. Silemiyoruz da ya. Neyse. üç, üç. Burası kaç kat arkadaşlar? iki kat. Kalemi almamız gerekiyor. Demek ki yeniden sil silemiyoruz. Burası iki kat olduğuna göre burada iki tane var.
Burada da iki tane var arkadaşlar. Ya istemiyorum bloğu, git. iki tane var. O halde burada da iki var. Burada da iki var. bir, iki, üç, dört. dört kere iki kaç eder? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada toplam sekiz tane var arkadaşlar. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Toplam yirmi tane varmış. Geçelim buraya. Burada logomuz var mı? Yokmuş. Tamam, burada rahatız. bir, iki, üç kat olduğuna göre burası arkadaşlar. Şurada üç tane var. Şurada da üç tane var. Değil mi? Evet. O halde gelelim. Burada kaç kat? bir, iki. O halde burada da iki tane var. Burada bir tane var. Burada kaç tane var? iki tane var çünkü iki katlı. Burada da iki tane var. Burada bir tane var. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, altı daha on dört arkadaşlar. on tane birim küp varmış. Çok dikkatli saymanız gerekiyor. Eğer hatalı saydığımı düşünüyorsanız lütfen yorum kısmına bekliyorum. Hemen devam edelim. Bir sonraki problem sorusuymuş. Çok seviyorum ben bu soruları arkadaşlar. Bir sütçü bir bidon sütün önce üç bölü kaçını? sekizini, sonra dört bölü sekizini satıyor. Sütçünün getirdiği sütün kaçta kaçı kaldı diyor. Hmm, kalanı soruyor. Dikkat edelim arkadaşlar. sekiz getirmiş. Önce sekizin üçünü satmış. Sonra sekizin dördünü satmış. O halde yapalım. Bakalım kaçı satmış. üç, dört daha yedi bölü sekiz. Bu nedir arkadaşlar? Satılan. Kaçta kaçı getirmişti? sekizde sekiz çünkü. sekizde sekiz eksi yedi bölü sekiz. Geriye kaç kalır arkadaşlar? bir bölü sekiz. Yani sekizde biri kalmış. sekizi getirdi, yedisini sattı, biri kaldı. Bir kalan arkadaşlar. Evet, bu sorumuzu da geçtikten sonra hemen geçelim bir sonraki sorumuz. Ömer yüz altmış sekiz sayfa kitabın yedide dördünü yani dört bölü yedisini okumuş. Kaç sayfa okumuştur diyor. Okudu sayfayı arkadaşlar. Bakalım. Önce yedide dördünü bulabilmemiz için önce yedinin biri kaça denk geliyor onu bulmamız gerekiyor. yedinin birini bulabilmek için arkadaşlar, yedide birini bulabilmek için verilen sayının paydaya bölünmesi lazım. Paydamız kaç? yedi. on altıda yedi kaç defa arkadaşlar? iki tane. iki tane yedi, on dört eder sevgili gençler. sıfır, iki, sekiz. yirmi sekizde yedi kaç defa? dört. dört kere yedi yirmi sekiz eder. sıfır, sıfır sevgili gençler. O halde yedide biri neye denkmiş? yirmi dörde denkmiş. yedide biri yirmi dörde. Peki yedide dördünü okuduğuna göre biz ne yapacağız sevgili gençler? yedide bir nedir? yirmi dörttür. yedide dördünü bulabilmemiz için bunu dört ile çarpmamız gerekiyor. dört kere dördü on altı. on altının altısı elde var bir. iki kere dördün sekiz. bir de elde dokuz. doksan altı sayfayı okumuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doksan altı sayfa okumuş. Peki kalanı da bulun deseydi, soru onu dememiş ama kalanı da bulun deseydi yüz altmış sekiz sayfanın doksan altısını okuduğuna göre ne kadar kalmış? sekizden altı çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? iki. on altıdan dokuz çıkarsa yedi kalır. Bu da sıfır. Bu da kalan sayfa. Sorumuz bunu istememiş ama bunu da ekstradan biz yapalım. Okunmuştur. Okunan nedir? doksan altı. Bizden doksan altıyı zaten bulduk. Geçelim. Bir sonraki saat on sekiz kırkta başlayan film, hemen yazalım. on sekiz kırkta başlayan film iki saat on beş dakika sürmüş. iki saat on beş dakika sürüyor. Film saat kaçta bitmiştir? Aa, bitiş saatini soruyor. Hemen toplayalım arkadaşlar, çok basit. sıfır, beş daha beş, dört, bir daha beş, on sekize iki daha eklersek arkadaşlar yirmi. Saat yirmi elli beşte bitmiştir film. iki saat on beş dakika olduğuna göre arkadaşlar iki saat on sekiz, on sekiz kırk saat kaçta diyor değil mi? Hata yapmayalım. Saat kaçta? Evet, bitiş saatini soruyor. on sekiz kırkta başlamış, yirmi elli beşte bitmiştir film. Evet, geçelim bir sonraki sorumuz. Deniz on yaşında. Dedesi Deniz'in alt, yaşının altı katı. Evet, Deniz on yaşında diyor. Dedesi kaç katı yaşındaymış? altı katı yaşındaymış. Hemen bunu yapalım. Nedir burası arkadaşlar? altmış. Ama altı katından bir de beş fazlası var diyor arkadaşlar. altı katını bulduk. altı katı neydi? altmıştı. O halde altı katına bir de beş eklememiz gerekiyor. Burası ne etti sevgili gençler? altmış beş yaşında dedesinin yaşı. Dede yaşı. Ne diyor? Deniz ve dedesinin yaşlarının toplamı. Deniz kaç yaşındaydı arkadaşlar? Deniz on, dede ne bulduk? altmış beş bulduk değil mi? altmış beş yaşındaydı. İkisinin yaşlarının toplamı ne etti sevgili gençler? sıfır, beş daha beş, bir, altı daha yedi. Evet, yetmiş beş Yaşlarının toplamı. Çok zevkli bu sorular arkadaşlar. Gerçekten ben çok seviyorum. Siz de umarım zevkle takip ediyorsunuzdur. Burada ne diyor arkadaşlar? Bir yıldız vermiş, bilinmeyen ne diyor? Eşitliğini sağlayan yıldız sembolünün yerine aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? on dört bölü on dört olabilmesi buranın arkadaşlar. Zaten payda on dört. Gördüğünüz gibi paydaların hepsi zaten on dört. Burası tam olduğuna göre burası direkt geliyoruz. Tam değil, kesirli olması lazım. Paydalar on dört. Peki burası üç. üçe kaç eklememiz lazım ki on dört etsin sevgili gençler? üç artı on bir olursa on dört olur. O halde payı on bir olan bir şey arayacağız. Burası on iki olmaz. Burası on üç olmaz. Gördüğünüz gibi burası arkadaşlar on bir. on bir bölü on dört üç bölü on dört ile toplanırsa on dört bölü on dört eder sevgili gençler. Hemen şurada yapalım isterseniz. üç bölü on dört artı on bir bölü on dört. Aa, yazım güzel olmadı, kusura bakmayın. Eşittir üç. on bir daha ne eder arkadaşlar? on dört. Paydalar eşit olduğu için zaten dokunmuyoruz. on bölü dördü, özür diliyorum, dil sürçmesi yaşadım. on dört bölü on dört olduğunu gördünüz. Siz de doğru cevap A seçeneği. Geçelim, burada ne vermiş? iki tam bir bölü üç kesirinin modeli aşağıdakilerden hangisidir? iki tam ne demektir arkadaşlar? Tamamı boyalı demektir. Tamamı boyalı olan nerede var? Evet, burada tamamı boyalı. Burada tamamı boyalı ama ne diyor? bir bölü üç. Yani bir tane de üçe bölünmüş olacak. Bir tanesi boyanmış olacak. Burası olmaz arkadaşlar. Bu, çünkü burası nedir? Burası iki tam bir bölü dört. Bakın burada dört tane var. bir, iki, üç, dört. Burası bir bölü dörttür. Burası bir, iki, üç. Burası bir bölü üçtür. Burası bir bölü ikidir. bir, iki tane var çünkü. Burası da bir bölü üçtür. Şimdi bir bölü üç iki tane var. Biri B'de var, biri D'de var. Bakalım iki tam. iki tam tamamı boyalı demektir. Bakalım. iki tam nerede var arkadaşlar? Bakın iki tam. bir, iki, üç. Burası tam, tamamı boyalı. Burası da tamam boyalı. Burası bir bölü üç. Burası olabilir mi? Olabilir. Buraya gelelim sevgili gençler. Tam boyalı boyalı ama burası bir bölü iki. Burası tam ama burası tam değil. Olmuyor. Burası bir bölü üç. Evet ama burası tam değil gördüğünüz gibi. Bir tanesi boyanmamış arkadaşlar. Tamamı boyalı olan nedir? Burasının tamamı boyalı. Bu tamamı boyalı. Etti iki tam değil mi? Burada da bir bölü üç. O halde doğru cevap B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Geçelim, aşağıdakilerden hangisi hatalıdır diyor. Yanlış olanı bulunuz diyor. Bakalım arkadaşlar, burada da bir çeviriler var. Litreden mililitreye çevirmede hangisinde hata yapılmıştır bakalım. beş litre beş bin mililitre eder. yüz dokuz daha eklersek beş bin yüz dokuz, beş bin yüz dokuz mililitre. Bu doğru arkadaşlar. Tik atıyoruz. on iki litre on iki bin mililitre eder. on iki bin on iki eder. on iki bin on iki mililitre. Evet. Buna da tik atıyoruz. Bu da doğru. beş litre beş bin mililitre eder. beş bin yirmi dokuz etmesi lazım. beş bin yirmi dokuz. Ama burada beş yüz yirmi dokuz var. Burası hatalı arkadaşlar. Burası yanlış. Doğru cevap C. on sekiz litre on sekiz bin mililitre eder. on sekiz bin iki yüz seksen dokuz olması lazım. on sekiz bin iki yüz seksen dokuz, bu da doğru. Hatalı olan C seçeneği. beş yüz yirmi dokuz değil, beş bin yirmi dokuz olması lazım arkadaşlar. Doğru cevabın. Evet, geçelim bir sonraki sorumuz. Bakalım bizden ne istiyor bir sonraki sorumuz. Bu da yine bir kesir sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki boyalı kısım ile modellenen kesirlerden hangisinin kesir değeri yanlış yazılmıştır? Hemen bakalım arkadaşlar. Ee, boyalı kesimler arkadaşlar, şöyle diyelim. Boyalı paydır. Yani yukarıda yazılan pay. bir, iki, üç. Bunun payı üç. Evet. Tamamı ise paydadır. Tamamı payda. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet doğru. üç tane boyanmış. Toplamı sekiz tane. sekizden üçü boyanmış. Bu yanlış mı? Hayır. Bu yanlış değil arkadaşlar. Bunu çizdik. Geçelim. bir, iki, üç, dört. Tamamı dört. Tamamı nedir arkadaşlar? Payda dört doğru. iki tanesi boyanmış. Bu da doğru. Burada da hata yok arkadaşlar. Hemen geçelim buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamamı altı. Buranın paydasının kaç olması gerekiyor arkadaşlar? altı. Kaç tanesi boyanmış? iki tanesi boyanmış. Buranın, özür diliyorum, iki bölü altı olması lazım arkadaşlar. Oysa ki iki bölü dört yazmışlar. Buranın doğru cevabı iki bölü altı olacak. Yani bu hatalı olan. Burası, e, burada kaç parça var? Bir parça, iki parça. Yani toplam iki parça, paydası iki. Bu parçalardan kaçı boyanmış? Bir tanesi boyandığına göre o da pay olacak. Bu da doğru. Bunu da çizdik. Hatalı olan şurada iki bölü dört vermişler. Hayır, iki bölü dört değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı parça olduğuna göre paydası altı olacak sevgili gençler. C seçeneği. Geçelim bir sonraki sorumuz. Zaten son soruymuş arkadaşlar. Son soruyu cevaplamadan sizden ricamız, yeni yazılılar istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim sesinizi de açın ve videolarımızı beğenmeye, yorum atmayı lütfen unutmayınız. Şimdi burada ifadesini sağlayan yıldız yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamını diyor. Burası ne arkadaşlar?
üç bölü yedi küçüktür yıldız bölü yediden, yıldız bölü yedi de küçüktür yedi bölü yediden. Peki yedi bölü yediden küçük olması için üç bölü yediden de büyük olması için buraya ne gelmesi lazım arkadaşlar? üçten buraya dört yazılırsa doğru olur. beş yazılırsa üçten büyük, yediden küçük, evet olur. altı yazılırsa yine üçten büyük, yediden küçük olur. O halde dört, beş, altı bu üçünü yazabiliyoruz. dört, beş, altı ne diyor? Toplamını soruyor. Yani dört, beş, altı, dört, altı daha on, beş daha on beş. Toplamı ne etti arkadaşlar? Yazılan sayıların toplamı on beş ediyor. Yıldızın yerine dört yazabiliyoruz, beş yazabiliyoruz, altı yazabiliyoruz. Bu üçünü yazdığımız zaman aynı ifadeyi sağlıyor. Üçü de üçten büyük, üçü de yediden küçük arkadaşlar. O halde üçü de doğru cevap olacaktır. Evet, sınavımız burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki sınavda buluşuncaya dek hoşça kalın, başarıyla kalın. Lütfen rehberlik servisine abone olmayı unutmayın.